Merhaba arkadaşlar. Bugün tohumlarımızın dördüncü günü. Ben bir tek bunda galiba yerlerini karıştırmadıysam marul, marul diye tahmin ediyorum. Ve çıkmasına da bakılırsa eğer tere değilse marul. Diğerlerinde şu an bir kıpırdama yok gibi. Şimdi normalde bu güneş almayan bir bölge. Ee, ışık alıyor tabi. Ee, güneş almıyor. Şu şekilde fıs fısla arada sulama yapıyordum. Yani bir tek bu marul şu an patlatmış. Gece e, hafif toprağı patlatmıştı. Şimdi çıkmaya da başlamış, yani dışarıdan da gözüküyor. Şimdi şu dışarıdaki fidelerimize bakalım. Bunlarda herhangi bir şöyle yani bamya, kavun, karpuz, domates. Yani şu an şöyle kabaca baktığımızda bir tek şunda e, görüyorum. Buna da pancar ekmiştik. E, yani diğer yerlerimizde yani bu biraz, bakın arkadaşlar, toprak farkı da gördüğünüz gibi aynı suyu verdim fakat kırmızı toprak biraz halen nemli dururken e, siyah toprak daha çabuk susamış. Yani siyah toprak e, daha çabuk susuyor. E, bu tohumumuzda ise yani galiba çıkacak gibi, gördüğünüz gibi toprağı patlatmış. E, yani diğer viyollerimizde artık Şu an benim gözlemlerime göre yani güneş de alıyor. Fakat şu an bir dördüncü günü bir kıpırdama yok. Yani işin aslında ilginç yanı içeride hiç güneş görmeyen, burada buradakiler daha fazla güneş, daha fazla ışık görüyor. Fakat buraya da marul ektim. Hatta şu olması lazımdı. Yani içerideki o marul çıkmış fakat bunlarda bir kıpırdama yok. Artık ee, bardakta daha güzel mi çıkıyor bu viyoller, biraz da bana böyle ee, sanki tabaka tutmuş gibi geldi. O yüzden mi acaba biraz daha sulayayım? O yüzden mi acaba ee, bir kıpırdama yok marullarda? Yani hadi diğer e, domates falan neyse onun vardı süresi ama hani içerideki marul çıkmışken buradaki marul neden çıkmıyor? Büyük ihtimal toprağı sevmedi ya da bu tabaka oluştuğu için galiba ondan olabilir. Yani bakalım beşinci altıncı günü veya bir haftayı doldurar hangileri çıkacak bakıp göreceğiz. Görüşmek üzere.